Otur geriye.
Hızlı yap, ellerini it bak.
Aha, hocam yavaş yavaş.
Hızlı yap, ellerini it yani.
Yavaş yavaş.
İşte onu yapamıyorum. Ellerini itemiyorum.
Aha. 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 Uuu, bayağı açıldı.
Şimdi dur.
Evet.
Gel Şaban buraya.
Ah.
Murat bir daha yapsana onu ya.
Ah.
Bana bir göstersene.
Murat gel buraya.
Ah.
Ben gösterirsem oluyor biliyor musun?
Yok sen bacağını çek, bacağını çek.
Ya göstersene bana.
Sen çek, çek, it bacağını.
Ah. Nasıl ya? Dur.
Ensen
İt, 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 it.
Enseye ve daha sonra elle itiyorsun.
Murat ay, topuktan, topuktan, topuktan Murat.
Evet, direkt omuzlarından kuvvet.
Ah.
Tamam sen kalk, it Murat, yavaş yavaş.
Sen çok az kaldı.
Yavaş. Yavaş.
Evet, çok az kaldı.
Mantık bu.
Ah.
Evet.
Ah.
Ama biraz dengeyi ayarlamamız lazım.
Hocam, hocam tamam. Oy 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 oy.
Şimdi bırak, bırak, çekilin, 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 bırak. Çekilin, bırak, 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 bırak.
Orada biraz tutacağım kendimi.
Hasret karşıya geç, arkama geç Hasret. Koy ellerini yere,
Ah.
Hızlı ol ama.
bekle.
Ay yapmadı o.
Ellerini böyle yap, böyle yap.
Oluyor mu?
Heh, karşıya bak.
Çok az kaldı. Oldu oldu.
Tamam bu işte.
Oldu valla.
Yeter.